Keskin nişancılar muharebe meydanının en çekinilen savaşçılarıdır. Keskin nişancılar tek atışta hedefi etkisiz hale getirirler. İyi eğitilmiş ve teçhiz edilmiş keskin nişancılara sahip olmak büyük bir caydırıcılığa sahip olmaktır. Nişancının atış yapması sadece bir saniyesini alır.
Mesafe yedi yüz kırk metre, yükseliş altmış altı, yan eksi dört, hazır.
Keskin nişancılığın felsefesi tek atış ve tek vuruştur.